Şöyle bir örneğimiz daha var arkadaşlar. A ve B ardışık çift sayılardır. bir bölü A eksi bir bölü B bir bölü altmış olduğuna göre A artı B toplamı kaçtır? Demin yaptığın şeyi yap. Payda eşitle, ondan sonra yap. Rasyonel sayı olduğu için buradaki adamlar bu işlemin devamını getirebilmek için payda eşitlemek zorundasın. Bunun altını B ile bunun altını A ile çarp, kesirleri genişlet. Yani B bölü A B eksi A bölü A B eşittir bir bölü altmış. Şimdi ortak paydayı yazdığım için bu adam şu hale gelir. B eksi A bölü A B haline geçer. Buradan da bir bölü altmış olur. Şimdi A ve B'nin ardışık çift sayı olduğunu bildiğim için B ile A'nın arasındaki fark ikidir. Yani bak şuradaki adam iki arkadaş. Bu adam iki olacak. E bunun yerine iki yazarsan eğer iki bölü A B eşittir bir bölü altmış olacak. iki bölü A B, işte bir bölü A B, iki bölü A B, bir bölü altmışa eşit. Şimdi bu denklemi çözebilmek için içler dışlar çarpımı yaptığında A ile B'nin çarpımı yüz yirmi olur. A ile B'nin çarpımı yüz yirmi olduğundan çok da karmaşık düşünmeye gerek yok aslında bundan sonra. İki tane ardışık çift sayı düşün, çarpalım yüz yirmi olsun. Ardışık olup da çarpımı yüz yirmi eden iki tane çift sayı var. Onlardan biri ondur, diğeri on ikidir. İşte A on iki, A on, B on iki toplamı da A artı B eşittir yirmi iki olur arkadaşlar.